Merhaba arkadaşlar, ben enchantedear'dan Sonat. Şu yanımdakiler Ege ve Buğra, bir de Onur. Bugün sizlere Payday oynayacağız.
Hey.
Başlatıyorum. Ready.
Let's go bitches.
Let's go.
Değil.
It's a motherfucking payday gang.
Aa, let's go.
Ben sakin.
Yat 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 yat.
Ananı ya müdürmüş ya.
Ya bismillah, daha içeri hepimiz girmedik bile ya.
Aha dur polis dur. Dur security dur.
Nasıl nasıl bir adam?
Beyim bir sus ya. Kim benimle yine yalnız kaldım. Aha burada server odası.
Neredesin?
Baba guard var bak. Ege, Ege kafa atma.
Ya rahat ol Sonat.
Ay sokayım en kötü yer.
Gidiyorum Onur'un yanına.
Ben yukarıdayım.
Kardeş cover me, kapıyı açıyorum.
I'm covering you, don't worry.
Ya kurabiyeni
Maskeyi tak.
Takma takma.
bitir. Canım çekiyor. Merhaba.
Burada adamlar var.
Ben faizler hakkında bilgi almak için geldim. Sünnet faizi ne kadar?
Evet çalıştırıyorum bilgisayarı.
Yalnız sen yukarıya çıktın, ben aşağı iniyorum.
Okey.
Evet.
Hackliyorum.
Buranın havası pisleşti sonra.
Hackliyorum.
Bilgisayara bakın.
Hacklemedim. Bir daha hackliyorum.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Hackliyorum.
Yolla.
Ay elim kaydı. Bir dur bir daha hackliyorum.
Lan cins misin?
Ama fakat neden yapıyor?
Hard diskte yer doluyor.
Tamam. Bir hackledim.
Bu değilmiş. Bir daha.
Yakınlarımda. Bir daha.
Elim kayabilir. Aha kaymadı.
Vurdu, buldum buldum aşağıda.
Bir daha kontrol.
Lan Allah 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 belanı benim Allah soru işaretimi artıyor.
Ya uzak dur, uzak dur oradan.
Buldum ben.
O mu? Emin misin?
Bu eminim ekranda bir şey çıktı ama bir dakika. Ben oradan uzaklaşmak.
Hangisi söyle bakayım, burada guard var.
Evet o yüzden işte.
<laughs>
Arkamda duruyordu kendisi.
Beyler security.
Yap lan, buraya geliyor.
Sonra sen şey yap.
Yapıyorum, yapıyorum.
Yukarı gel. Yukarı geliyor, bir saniye.
Bir dakika. Bu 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 bu.
Tamam. Ege yardıma gidebilirsin.
Vur lan.
Tamam, gidiyorum ben.
Vur lan. Merhaba.
Beyler o katı komple alın.
O mu?
Yalnız o kata giren çıkan çok dikkat.
Bu bu bu.
Burada şimdi bir kamera bir bakın bakayım.
Şu.
Bu alt katta kamera var mı?
Ma. Gel gel Sonat bu mavili.
Mavili mi?
Mavi.
He.
Bu şu.
Burada kamera yok.
Bipliyor. Ha.
Tamam şimdi bak, bu katı yatıracağız, tamam mı arkadaşlar?
Bana bekliyor bana.
Nasıl?
Tamam.
Ben, benle misiniz? Bak
Ben hayır.
Ben buradayım.
şuradaki guard var ya.
Nerede?
Şu yukarıdaki.
Size girmesin.
Göremedim. Evet gördüm.
Buğra sana girsin o işte. Neyse bak şu
<laughs>
Oley
guard var ya. O guard
Ya.
security security.
gidince e, burayı yatıracağız komple.
He. Tamam.
Tamam, yatıralım.
Ben bir polis öldürdüm.
Tamam bekle, o guard gidince.
Ben bir polis öldürdüm.
Bu guard bizi görüyor.
Cinayet işledim beyler.
Tamam.
Eline sağlık.
Katli vacip diyor ya. Şu, bir dakika dur bakayım.
Tamam sana aynı.
Aa bak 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 ben şey yapabilirim bak.
Üzüldük lan be.
Ee, ben bunların hiçbirini yatırmadan maske takıp alabilirim bunu.
Çıkabilir misin peki?
Çıkabilirim.
Ya bu yapamaz, yatırın ya.
Ç- çıkabilirim. Bak bekleyin, bana bir güvenin.
<laughs> Hayatta yapamaz.
Ya bana güvenir misin? Bana güvenir misin?
Tamam tamam ben Ege.
Bana gü- güvendiğinizi duymak istiyorum.
Tamam ben. Hayır. E, e, hadi bak.
Bana güvenin. Duymak istiyorum.
Güvenmiyorum sana tabii ki. Niye güveneyim sana?
Merhaba.
Ya arkadaşlar.
Abla. Heh.
Ya güvenmiyoruz da işte yapabilirim dedin, ne yapalım,
Güvendiğinizi duymak istiyorum.
Ya yapa, yapabilir misin?
ayıp olmasın diye
Ya
Ben
izin verdim.
tamam, ısrar ediyorsan yap arkadaş.
de size güveniyorum. Hadi. Çıkın şimdi siz buradan.
E, elin kaymasın ama. Elin kayarsa olay.
Bak arkada arkada şey var.
Ne var?
Şu gitsin. Tamam.
Müdür mü?
Buğra, Ege siz hazır bekleyin de bu patlarsa yatırırsınız kadın.
Ya tamam, yapamayacak zaten biliyorum. Benim elim maskede.
Şu, sağımdan gelen var mı Ege sağımdan?
Yok.
Bezne.
Aman tanrım dedim.
Yapıyor valla.
Bu da size girer.
Dur dur, oradan çıkman lazım şimdi.
Vay.
Bir dakika.
Tam yaptı beyler.
Hayır, oradan çıkabilmek önemli. Çık bakayım oradan.
Nereye çıkacağım?
Sen orada kal. Burada.
Allah belanı vermesin.
Nereye doğru çıkayım?
Bayan, bayan.
Lan.
Bayan pardon.
<laughs> He.
Kaldım lan burada.
E, find and hack the correct computer diyor.
Su istiyor musun? Su getireyim. Getiririm.
Ha.
Sağdan soldan gelen var mı ona bakın.
Bakayım soldan gelen var mı?
Sonat merdivenden yukarı çıkabilirsin.
Maske.
Bakayım çıkamayacak ki. Dur bakayım senin önünde geçeyim.
Değil mi?
Aa.
Görmüyorlar.
Kamera.
Kimse bakmıyor lan.
Nereye geleyim? Geleyim mi sana Onur?
Gel koş.
Oraya
Açaydım kollarımı, gel.
Aa! Ya ne oldu?
adam silahıyla adam koşuyor ya, silahla koşuyor.
Gel.
Ya bunlar kör oğlum.
Şimdi aha dur bayan geliyor. Dur bayan geliyor.
Girer misin bir tarafa?
Aşağı kata indi. Pardon bayan,
Aşağı kata mı?
Nasıl tablo lan full erkek?
security'yiz biz. Güvenlik sebepleriyle bu katı kapattık. Yat yere.
Birisi görüyor. Birisi görüyor.
Görmez.
Tamam sıkıntı yok.
Gördü abi. Bende mi bug oldu?
Ünlemi aldım. Ünlemi diyorsun. Anam security.
Ne?
Bunu yatırayım mı lan? Hoppa.
Gidiyor gidiyor.
Gitsin.
Gidiyor.
Şimdi kantin dolu. Karşı Ana Sonat sen niye bu tarafa geldin?
Ne yapacağız ki?
Kantin mi var?
Niye bu tarafa geldim?
Karşı tarafa geçip oradan aşağı inip o kapının banka kapısına gitmemiz lazım. Ya da dur kantinden sıvışabilir miyiz?
Gel kantinden sıvışırız ya.
Dolu adam var yoksa.
Ben ne yapıyorum ya? Ben de geldim.
What the? Dur burada security çok gel.
Buğra sen gel istiyorsan buraya bak. Kapı burada, bunu açacağız.
Şimdi ben bir şey denemek istiyorum.
Ay yaşlıymış.
Ha ben geliyorum. Ben yürüyebiliyorum insan içinde. Ben geleyim.
<laughs>
<laughs> Ben niye şey
Benim
İnsan içine
yap?
insan içine çıkacak halim kalmadı ya.
çıkabiliyorsun sen gel.
Ben geldim.
Allah Allah Allah.
Kim o?
Sivil mi bu?
Soru işaretli ya.
Sivil gidiyor.
Şaşlı bayağı.
Guard Ege, Ege. Yine bak kafa atıyordun <laughs> guard'a bak.
Ne yapıyoruz ya?
Abi aşağı kata inip bankanın kapısı çok kötü yerde. Aşağı kata inmem lazım. Karşıya geçeceğim Sonat. Senin geldiğin yere geçeceğim. Ya da sen gel.
Ne demek istiyorsun lan?
Burası sivil kay.
Bak ne yapacağım biliyor musun? Buradan karşıya asansöre gideceksin geldiğin yere.
Evet.
Oradan aşağı ineceksin.
Evet.
Oradan şu ünlem, ünlemin olduğu yere, şeye, büyük kapıya gideceksin. O kapıdaki time lock'u çalıştıracaksın.
Peki silahla bankanın kapısına geçip havaya sıkayım mı parende atarak?
Yok o sonra. Kapıyı açtıktan sonra.
Dur bekle, yandan sivil geliyor. Lan şey geldi.
Aha müdür müdür. Kel kendine gel. Yat bakayım. Bundan keycard çıkacak. Al onu.
Yalnız çok bağırıyorsunuz.
Aldım.
Tamam.
Aşağıdan duyuluyor ya sesiniz.
Evet Sonat, Mission Impossible.
O ta- karşı taraf güvenli mi arkadaşlar?
Sana güvenmiyorum ama.
Orada iki tane adamımız var güya ama hiç yardım etmiyorlar.
Ne? Bir de yardım edeceğim.
Güvenli mi? Karşıya koşacağım.
<laughs>
Adam <clears throat> ne dedi ya? Ne yapıyorsun? Facebook'a falan mı giriyorsun?
Karşı taraf güvenli mi derken burada guard yok abi. Aşağıda bir tane var ama.
Ben aşağıdaki garda bakıyordum ya. Soru.
Hadi aslanım, sana güveniyorum.
Şimdi bir dakika ne yapacak?
Aa. Aa.
Aşağıda bir yerde guard var ama şu, şu an nerede bilmiyorum.
Aa. Ben geldim aşağı indim.
Ne acaba gel.
Ne yap? Aa! Lan Buğra'ymış.
Gart, gart burada, gart burada.
Benim benim gel.
Şuraya geleceksin hacı.
Gel.
Orada, oraya değil.
Gel.
Kapıya git kapıya.
Neredesin ya?
Hah, tamam gel, geldik.
Arkamdaydı ha.
Kantine dikkat et Sonat.
Bana güvenin.
Kantinden görmesinler.
Kantin çok do çok fazla insan.
Başlattım. Başlattım. Başlat. Gene her şey.
Keycard'ın birini de tak oraya.
Nereye?
Lazerler gitsin.
Ha.
Lazerin biri gitsin. Keycard'ın birini tak. Girişlerden.
Ben kantine bakıyorum.
Taktım. Diğeri nerede keycard'ın?
Tamam. Ben de. Takacağız sonra.
Tamam ben burada kalayım mı? Ne yapayım? Bu asansör çalışmasın. Bak çalışıyordu sanki.
Çalışacak zaten. Biriniz o kap biriniz ona bak- baksın, biriniz ben birimiz ben tepedeyim ona bakacağım. Polis gelecek asansörlerden.
Allah Allah.
Birimiz de kantine baksın. Kantine bakalım mı?
Oğlum ben çok saçma bir yerdeyim lan. Bak elimde silah, <laughs> kafamda maske
Ve acıktım.
İki polisi öldür.
duruyor bankanın ortasında.
İki polisi öldürdük. Şimdi kimler maske takmadı?
Bu ikisi.
Ben ve Ege.
Ege.
Yeah.
Şey bu bu civarda bir polis daha olması lazım. Bu haritanın bu bölümünde. Onu bir bulabilirsen kafa atmadan.
Bu civarda derken yukarı katta mı?
Demin kantinde olan var ya.
Yukarıda altta falan.
Bakıyorum.
iki dakika sekiz saniye.
Bir polis daha olabilir. Onu bulabilirsen güzel olur.
Var var.
Burak sen de bak ama dikkatli olun abi.
Nerede ya?
İki tane ben öldürdüm. Bir tane kalmış olması lazım.
Hmm.
Şurada.
Buralarda polis göremiyorum.
Polis polis polis.
Göremiyor musun?
Daha demin kantinde vardı da.
bir kırk dört.
He.
bir kırk dört telefon gelecek şimdi. <clears throat> Aha.
Elevators mu? Allah'ım ne olur yukarıdaki olsun. Ne olur yukarıdaki olsun.
<laughs>
Sivil de gelebiliyor da büyük ihtimal polis geliyor ya.
Sivil, polis hepsine sıkacağım.
Sonra tek başına mı halledeyim?
Ana. Ha.
Bir dakika biri...
Dur çıksın dışarı. Çıksın, içeride sıkarsak Cage'ine cevap veremeyiz.
Alonu sikim alonu.
Lel.
Ben bu polise sıktım burada ya.
Tamam paketle onu, sıkıntı yok. Konya yolundayız.
Şu muydu?
Devam. Kaç dakikası var şeyin?
Yeah.
Ha?
Bakayım.
Ne?
Kaç dakikası var?
Göremedim.
elli beş.
Dakika. Ha saniye.
Saniye.
Bayan yatar mısınız?
Da şey lazım ha, keycard lazım.
Tamam. O kolay.
Kart Onur'daymış zaten.
Onur'da var.
Bir şey diyeceğim. Bir polis daha vardı ve hala bulamadım.
Şimdi telefonu cevapladık. Ee, asansörden polis geldi. Tamam. Kapı açılınca gideceğiz. Ben de gelebilirim yani.
Okey.
Bir dakika.
Dur ben senin yoluna bakalım.
Müdürü aldık. Sekreteri aldık.
Ben senin yolunu gözleyeyim.
Siyahi bayanı aldık. Yaşlı teyze kaldı. Teyzeyi aldık mı lan?
Aldık, balkonda, terasta yatıyor.
Teyze yok. Ha.
<laughs> Açık havaya koymuş kadın.
Gördüğüm karıyı unutmam.
Tansiyonu azmasın.
on beş saniye.
Şimdi ben yanınıza gelmeye çalışacağım. Patlarsam artık geçmiş olsun.
Ben dur bakayım mı yoluna? Yolunu gözleyen mi?
Oo, bu asansörden sivil çıktı.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki.
Dur. Hıyar da çıkabilirdi. Sivil çıktı. Dur.
Ege sakın geçme lazerden.
Ben durdum.
Dur bekleyin, geçmeyin.
Ben öyle bir şey yapmam.
Ben geçeyim mi?
Allah.
Ben geçmeyeyim. Nasıl geçeceğiz bundan ya?
Bekle.
O diğerine keycard takınca bu lazer kalkacak.
Keycard. Ee.
Dur şimdi.
Lan lan lan.
Sıkıntı yok.
Görüyor seni.
Sıkıntı yok. Bir dakika bekleyin beyler.
Tamam, ne olur neye baktın? Sen cep telefonuna bir bak.
Sen bir polis öldürdün değil mi Sonat?
Evet.
Bir hakkımız var.
Bir hakkımız var.
Bekle buradan burası, burası bekle.
Beyler biz maske takıyoruz.
Burası bok yoluna çıktı. Takın artık, takın.
Takın.
Maske takın ikiniz.
Burada takın. Burada görünce zaten alarm veriyorlar.
Ha.
Aa gözlük taktım yanlışlıkla. Ya of lanet olsun. Maske.
Beyler ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Oğlum iki bilgisayar ekleyip iki tane lazer deaktif ettik lan.
Aha güvenli oda var. Gel gel.
Tabii ki burada olmaman lazım.
Gel gel.
Ha?
Gel gel güvenli oda var gel.
Benim sırtımda ceset var ya. Bu kokacak yakında.
Gelin.
Allah.
Beni takip edin.
Daha zaman var onun. İki günde kokuyor. Ben bu bilgiyi niye biliyorum ya?
Gel beyler hemen çabucak şuradan şuraya dalıyoruz.
Heh. Nereye?
Gel sola sola kırk.
Yeah.
Ha.
Şimdi bu oda güvenli oda. Buraya ne polis giriyor ne içeri polis bakıyor. Ama sen kafanı dışarı çıkarma sakın. O karşı odaya geçme.
İyi zaten. Pis bir oda ya bu. Böyle temizlememişler seneler.
Adam bıraktı gitti ya.
Bekle. Tamam. Dur bekle polis. Security geliyor.
Ha.
Geri gel.
Oğlum hani gelmiyordu buraya?
E, gelmiyor.
Buraya gelmiyor da bak.
Kimse gelmiyor buraya.
Bu odaya gelmiyor kardeşim. Bana uçan kafa şur şuraya
Ya bırak.
Oğlum bu kadar erkeğin içine kim gel kim gelir ki zaten?
molotof attırmayın.
Ha, tartışacaksak ayağa kalkalım.
Şimdi kasa kasa pis yerde.
Bir şey mi var böyle?
<laughs> Bir şey mi var? Hayır yani. <laughs>
Lan lan arkanızda. Ne yapıyoruz şimdi Onur?
Sen geliyorsun benimle. Mission Impossible yapıyoruz. Kasaya gideceğiz.
Ben ne yapıyorum?
Kasaya.
Ben cesedi korurum burada.
<laughs> Biz cesedi koruyoruz.
Allah Allah.
Beyler siz ikiniz durun burada. Bu çünkü oraya ne kadar az kişi gidersek o kadar iyi.
Sen neredesin? Ha?
Siz beceriksizsiniz demiyor da <laughs> ne kadar az kişi giderse o kadar iyi diyor.
Siz beceriksizsiniz.
Ha, dört kişi şey bayram ziyaretine gidiyor gibi kasa açmaya mı gidelim?
Olmaz mı?
Tamam. Ben burada...
Şimdi
Şurada guard var ya.
Nerede?
Sonat gel.
Ha dibimizde guard var lan.
Sonat gel. Dirit dirit neret neret deret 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 deret
Guard gidiyor.
Ne
Bağlama versiyon.
Gel bakayım. Bu adam balkondan bize bir selam çakıyor.
Ne yapıyor?
Ege sen ne yapıyorsun? Konuşamadık.
Biz şimdi buradan bak gideceğimiz yeri gör. Gel.
Evet.
Şuradan şu karşıdaki hemen şu sağımızdaki kapıya geçeceğiz.
Ne haber kardeşim?
Tamam.
Sen çömelince benden nasıl daha
Bize doğru olan değil. Tam
Evet.
uzun oluyorsun ya?
hizamızda olana.
Sen de öyle.
Şu arkadaş
He. Ayağa kalk, ayağa kalk lan.
koşarak da geçebiliriz de eğer orada adam varsa ona kafa atarız. Öyle bir risk almak.
Bir tane geliyor.
Gel Ozan geri. Onu bir nereye gideceğini görelim. Ha buraya gelmiyor. Evet hazır mıyız? Gel.
Hazırım.
Baba ne yapıyorsun?
Şimdi burası çok tehlikeli. Ben büyük ihtimal yakalandım.
<laughs> Bu bıçakla oyunun oyunun adı neydi ya? <laughs> Halk.
Erzurum hançer barı.
Ha işte onu yapıyoruz bize Ege'yle.
Oo kaç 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 çık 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 çık.
Niye çıktık lan?
Kamera var, polis de bize doğru geliyor. Gel. Öbür taraftan gideceğiz.
İşte halk oyunu.
Şuna koş gel. Gel buradan.
Oğlum çok riskli bu iş.
Burada kamera var. Kamerayı hemen geçiyoruz. Hemen geç şu köşeye gel. Kamerayı hemen geçip şu köşeye gel.
Evet.
Şurada şeye tak şunu. Git onu. Parmak takacaksın odaya. Heh.
What the fuck?
Şimdi gel. Kameranın altına gel.
Ah.
Gel. Gel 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 gel.
Ben çok sevdiğim.
Derin gel yayla burada.
Ege sen Facebook'a mı bakıyorsun?
Geri geliyor, geri geliyor, geri geliyor.
Oo sıkıştık sıkıştık sıkıştık.
Yok Facebook.
Geri gelmiyor. Gel bana gel bana gel çabuk bana gel.
Şu köşeye gel, köşeye gel. Köşeye gel.
Sana lanet olsun ya.
Gel. Hmm, merdivene, merdivene gel.
Ben çekersen daha
Merdivene gel. Sonra karşıdaki düğmeyi görüyor musun? Koş bir ona bas gel.
Sana gir.
<laughs> O bize girdi zaten de. <laughs> Sen bir koş ona bas gel.
Bıdık ayağa kalkamıyordu da onu kaldırdım Buğra'cığım.
Ne?
Gel.
Of.
Gel bana.
Nasıl, iyi mi? Keyfi nasıl?
Guard.
İyi ya.
Oho ho.
Soruyor.
Evet. Gel. Balkondan herif bakmıyor.
Nereye gidiyoruz ya?
Gel. Gel geri gidiyoruz. Gel.
Şş, Buğra bir maceraya gidelim mi lan buradan? Bu ikisi orada uğraşırken.
Olur.
Gel.
Dur dur, ne yapıyorsunuz?
Beyler, beyler yakalanırsak ne olur?
Gel Buğra.
<laughs>
Ne olabilir ki?
Ben de şurayı soyayım kendim.
Şu bilgisayarlarda bilgisayar
Gel Ege bilgisayar çalalım.
Oğlum adam
çal oyun falan oynayalım bunda bari.
Ha.
panik atak hastasıyım.
Bir tane daha var mı?
Sıkıldık o odada beklemek.
Counter atak.
Gel.
Guard geliyor Buğra, kaç.
Ege biri geliyor. Ege biri geliyor.
Sonra şu düğmeye de bir basıver.
Abi köylü gibi kaçıyoruz.
Nerede lan? Heh.
Odanın içinde guard var.
Gel. Şimdi gel.
Merhaba.
Müdüre gidiyoruz.
Biz geliyoruz mu?
Hı hı.
Yok. Şimdi para toplayacağız.
Müdürün bilgisayar şifre alacağız.
Lan!
Onu da aldık mı tamam gel.
Gerçekten çok sıkıcıymış.
Şimdi bundan sonra ben de gelmeyeceğim. Sen buradan geldiğin gibi yukarı gideceksin. Gel oradan değil, oradan değil.
Allah Allah, ben nasıl yukarı çıkacağım?
<laughs> Üç kişi olacağız.
Gel. Buradan gelmiştin yani müdürün odasının oradan. Ay, aynı şekil çıkacaksın yukarı. Evet, bravo. Seni, seni amuda alkışlıyorum.
Görmedi ki.
Body bag'im var mı? Var.
Bir soru işaretimiz var.
Aa!
Kodu al gel. Biz buradayız.
Adamın cesedi taşıyışına.
Arkadaşlar kodu söylüyorum. Kod dört.
Aa.
Kolaymış. <laughs> Bankadan biraz daha fazlasını beklerdim.
<laughs>
<laughs> İyi.
Ben nasıl tutacağım lan onu aklımda?
Şimdi beyler hepimiz gideceğiz. Bekleyin. Biz size geleceğiz.
Ben...
Hepimiz gideceğiz.
Oo.
Burası eğlenceli ya. Biz burada böyle eğlenelim.
Aynen aynen. Biz burada bıçakla dans ettik.
Buğra lan iki tane laptop var burada.
Hadi ya geç birine.
Ha.
Gel.
Şurada da bir güvenlik odası var.
Ona geçme.
Şimdi.
Bence bu ikisine o kadar fazla pay vermeyelim. Mal dörde bölünmesin.
Biz burada cesedi koruyoruz.
Estağfurullah Sonatçım. Teessüf ederim ya.
Beyler şimdi görevimiz bundan sonra bayağı bir impossible yani.
Bizim görevimiz de önemli. Ha, ne yapıyorsun? Başka yerde mi bekliyorsun?
Gelin. Gelin, çanta almayın sırtınıza.
Alalım mı?
Ege'nin
Ne yapıyoruz? Başka yerde mi bekliyorsun?
<laughs> Biraz da şurada bekleyin.
gel gel.
Nasıl? İyiymiş, iyiymiş.
Oğlum gel.
Aa gelme.
<laughs>
Cevaplıyorum, cevaplıyorum, cevap. Cevaplıyorum. <laughs> Adam pişman oldu hırsız gördüğüne.
Tükürün tükürün, ölüsüne tükürün.
Paketle paketle paketle.
Cesedine saygısızlık edelim.
Gel
Örseleyin bedenini.
<laughs>
Ne yapıyoruz ya?
Bekleyin burada. Şu karşıdaki işaretli gardın gitmesi lazım orada. Adama selam verin bir de.
Buraya geliyor oğlum
Yalnız buraya.
El falan sallayın.
işaretli kart. <laughs>
<laughs> Evet.
Gel gel.
Ne yapacağız lan?
Gel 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 gel. Buraya gel. Bana gel.
Buğra buraya <laughs> kaldım orada.
İyi akşamlar.
<laughs>
Hala geliyor.
Gel gel gel. Konya yolundayız.
Ya şu ekibe bak, gidiyoruz.
Gel. Gel gel.
Geri mi giriyoruz?
Evet.
Oo.
Boşuna güvenli oda demedik buraya.
Bu, biz bu bölümü yapamayacağız galiba.
Gel.
Çok güzel.
Aha lan burada.
Muhteşem bir plan.
Şimdi beyler. Bekleyin. <laughs> Ben bir oyundan çıkıp geliyorum ama.
Yalnız burası burası doğru yalnız. Şu cesetler. Allah.
O adam nereye gitti oğlum? Aa orada. Heh, o, o amca gitsin.
Aynı yere mi gidiyoruz?
Aynen.
Hı?
Evet.
Sürü halinde banka soyuyoruz ya.
Şimdi dur bakalım. Şuradan biri geliyor mu?
Altın oran oranı. Dört kişiyiz. İçeride biri var gibi gördüm ama.
Beyler bir az durun. Bir az durun.
Bu parayı alıp kendi kaçacak ha.
Yap.
Onun elinde çanta var.
Gel. Gel.
Gel, geldim.
Geliyor.
Yalnız içeri girmeyin. Durun orada. <laughs>
Ya.
Adam geliyor oğlum.
Hemen girme girme. Kaç kaç. Amına koyayım, kaç kaç.
Ne oluyor orada?
Kaç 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 kaç.
Geri.
Ana.
Gerçekten.
Çok kamera var, kaç.
Olmadı.
Harika.
Oğlum bizim adamlar ileride minisküs olacak ha.
Beyler bıçağınızı çekerseniz halk dansı gibi oluyor bir yandan çimelip yürürken.
Evet, evet.
Ha.
Hı, şeyden.
Bomba attım! Bıçağına
Allah belanı.
What the fuck?
Bıçağına
Ya.
Bıçağına sok.
Yeah! Allah!
Ya üçe niye bıçak koymazlar ya?
Sonat Allah belanı versin.
Allah!
<laughs>
Lo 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 lo.
Ya uzun zamandır hayata küsmüyordum.
Oh!
Amına koyayım ya.
Hançer barını koyayım senin.
Ya sen hançer çıkarıp ne yapacaksın orada?
<laughs>
Benim hançerim yok ki ayrıca.
Ya sen gerizekalı mısın?
Bende kürek var ya.
Üstüne ne aldın niye bilmiyorsun?
Ya bıçağı olmayan adam bıçak çekiyor. Sokayım böyle maskeli dörtlere ya.
<laughs>
Adam bu bıçağı yok, bıçak çekiyor ya.
Kahve koyun kendinize. on saatte kapanır bu kayıt.
Bunu yaptık sayalım ya. Hepsini yapmış olmamız gerek.
Oğlum, oğlum kaydı niye kapatıyorsun? Silsene.
Hatta yapmak zorunda değiliz oğlum her birini. Vurup çıkıyoruzsa.
Şey koyabilirsin. Nasıl böyle oynamayın diye. Hani <laughs> bu görev nasıl yapılmaz falan.
Her seferinde yaptığımız görev mi koyacağız?
Tabii canım yapman lazım. Yani uğraş. <laughs>
Yapamamak da çok komik oğlum. İnanılmaz komik hem de. Hele bu şekilde yapamamak
Ya am koyayım sonra hiçbir sebep yoktu ya. Ya bak sinirimi bozdu bir anda ya. Sebebi neydi ki? <laughs>
güzeldi ya. Gerçekten muhteşem.
Ya bir, bir anda bu bam diye bağırdı amına koyayım ya. Arkadaş böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya. Ben hançer çekmeye çalışıyorum.
Çok iyiydi ya. Gerçekten.
Of.
Ya Amerika'nın en büyük bankalarından birini soyacağız. Adam kasanın önünde hançer çekmeye çalışıyor ya.
Ama ben teklif ettim.
O hançeri çeksen ne olacak, çekmesen ne olacak?
Çömelerek.
bin sekiz yüz on ikide kurulmuş bir bankayı soyacağız ya. Daha önce kimse soyamamış. Bak okuyun.
Öyle mi?
Evet.
O zaman soyamamamız gayet normal.
Neden soyamıyor? Çünkü neden soyamıyor kimse? Ne? Çünkü diğer takımlarda Sonat gibi top var.
<laughs> Hançer çekiyorlar.
Amına koyayım.
Herkes aynı hatayı yapmış.
Ne yapacaksın? Kasayı çizerek mi açmaya çalışacaksın ya?
Bütün oyunlarında o hançeri üçte. Bunda üçte bomba var.
Oğlum. <laughs>
Bombayı da elinde tutmuyor ha.
Direkt bırakıyor kasayı.
Ha, bir çekip elinde falan tutmuyor counter gibi. Direkt ah sokarım diyor atıyor.
Üst katta.
Bir dakika ben şu kadını bir yatırayım.
Şurada bir tane şey var.
Lan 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 ünlem.
Dur sakin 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 olun. Sakin olun, hiçbir şey.
<laughs> Heyecan yok Buğra.
Noktalama işareti.
Benevolent Bank.